Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizinle Troll Face oynayacağız. Başlayalım. Nasıl oynanıyor bu acaba? Aha, televizyonu kapattım. Geç. Hangisini alsam acaba? Gözlüğünü alamıyoruz. Gözlük. Kravatın çok güzelmiş. Kravatını alacağım. Aha. Yaptım. <laughs> Çılgınlar gibi kopuyor. Du. Tabii ki de kızlar tuvaletine girmelisin. Şşt. Ne yapıyorsunuz lan orada? Anahtarı alacağız. Allah belanı vermesin. Evet, bunu niye düşünemedim? Hmm. Altına mı kaçırmasını bekleyeceğiz mi? Hayır. Niye yapamadım ben bunu ya? Bunu bir yerde alması lazım. Altına kaçırmasını mı bekleyeceğiz acaba? Bunu yine yapacağım. Olmadı ya. Nasıl yapacağız acaba? Bunda ilerleme tuşu var mı? Ah. İmdat, açın kapıyı. Neyse ben bunu geçeyim. Devam edeyim öyle. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, buldum. Kapının üstündeki ablem değişecekmiş. Neyse geçelim hemen. Bunu yapacağız. Böyle. Şunu. Ana öldük. Aha buldum. Bu olacak. Şimdi hemen şuna pız yapalım. Şimdi yaptık. Evet. Geçelim. Ne yapmamız gerekiyor? Aha. Üstümüze işediler. Neyse hemen şunu da geçelim. Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle yapacağız. Boğayı mı göstereceğiz? Evet geçtik. Aha. Ee, Nasıl olacak bu iş? Aha buldum. Derisini kaldıracakmışız. Devam edelim. Son şey. Bizi file dönüştürdü lan. Şimdi kunduz olduk. Şimdi şunu hemen almam lazım. Evet. Geçtik bölüme. Ve mükemmel bir atlayış. Aha, bu kolaymış işte. Tıklaya tıklaya götürüyoruz. Bunu böyle bırakacağız herhalde. Çünkü gelemiyor diye hatırlıyorum. Evet, gelemedi. Geçtik hemen. Bunlara dokunursak ölürüz ama. Ne yapacağız şimdi biz bununla? Öleceğiz şimdi ama. Aa, geçtik. Kolaymış. Hakikaten de trolledi bizi. Evet. Geçelim. Geçsene. Yaptık. Diğer bölüme geçelim. Bitti. Bitti mi? Bitti herhalde. Hayır, bitmemiş. Nasıl yap yapıyorduk ya? Bu şu şurasına mı tıklayalım? Yine yapamadık. Niye yapamadık bunu ya? Hadi. Niye olmuyor peki? Hadi sene be oğlum. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.